S&P 500 endeksindeki yıllık bazda %20'nin üzerindeki yükselişe paralel olarak ABD'nin teknoloji devi Microsoft son düzeltmelerle birlikte %40 oranında yükseliş gösterdi. Şirket sene başından bu yana %6 oranında artışla yükseliş ivmesini sürdürerek piyasa değeri bakımından dünyanın en değerli şirketi unvanını korudu. Geride bıraktığımız çeyrekte ard arda 5 çeyrekte satış büyümesi açıklayan şirketin yapay zeka yatırımları, odaklandığı bulut bilişim birimindeki büyümesiyle Azure bulut birimi satışları önceki çeyrekte %30 artış göstermişti. Microsoft son aylarda bir dizi yapay zeka ittifakı ve anlaşması yaptı. Şubat ayında şirket, Mistral ile yaptığı 15 milyon euroluk bir anlaşma ile Fransız girişimin modellerini Microsoft'un Azure Bulut Hizmeti müşterilerinin kullanımına sunan bir ortaklığı duyurdu. Şirketin açıklayacağı ilk çeyrek bilançosu öncesinde Microsoft'un yapay zeka girişimlerine yaptığı yatırımlar Birleşik Krallığın antitrust regülatörleri tarafından daha derin bir incelemeye tabi tutulacağı konuşuluyor. Microsoft ilk çeyrek hisse başı karının ilk çeyrekte 2.83 dolar olması bekleniyor. En yüksek tahmin 3.06 dolar, en düşük tahmin 2.78 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Gelirin ilk çeyrekte 60.87 milyar dolar olması bekleniyor. Microsoft'un net gelirinin ise 21.05 milyar dolar olması bekleniyor. En yüksek tahmin 22.04 milyar dolar, en düşük tahmin 20.29 milyar dolar olarak karşımıza çıkıyor. Dünyanın önde gelen yazılım ve bulut hizmetleri sağlayıcısı Alphabet'in ilk çeyrek bilançosu da bugün açıklanacak. Yazılım devinin hem reklam faaliyetleri hem de yapay zeka uygulamalarının şirkete ne ölçüde destek vereceği merak konusu olarak takip edilecek. Alphabet hizmetleri arasında Android, Chrome, Gmail, Google Drive ve YouTube gibi uygulamalar bulunurken, donanım ürünleri arasında Pixel telefonlar, Google TV'li Chromecast ve Google Nest Hub akıllı ekran yer alıyor. Alphabet'in ilk çeyreği bilançosunda bulut kolu Google Cloud'un gücünü yansıtması bekleniyor. Google Cloud'un güçlenen bulut hizmeti teklifleri sayesinde Alphabet'in büyümesinde temel katalizör görevi üstlenmesi düşünülüyor. Segmentin gelirleri 2023'ün 4. çeyreğinde 9,19 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu rakam toplam gelirlerin %10,6'sını oluşturdu ve bir önceki yıla göre %25,7 büyüme gösterdi. Şirketin üretken yapay zekaya giderek daha fazla odaklanmasının itici bir güç olması muhtemel beklentiler arasında yer alıyor.
En gelişmiş ve güçlü geniş dil modeli olan Gemini'nin büyüyen ivmesinin buna iyi bir katkıda bulunma olasılığı bulunuyor. Şirket hisse başı karının ilgili dönemde 1,48 dolar olması bekleniyor. En yüksek tahmin 1,55 dolar kar, en düşük tahmin 1,35 dolar kar olarak karşımıza çıkıyor. Şirket gelirinin ilgili dönemde 66,68 milyar dolar olması bekleniyor. Şirket net karının ilgili dönemde 19,884 milyar dolar olması bekleniyor. En yüksek tahmin 26,193 milyar dolar kar, en düşük tahmin ise 17,552 milyar dolar kar. Microsoft ve Alphabet'in bugün açıklayacağı bilançolar yatırımcılar tarafından dikkatle takip edilecek. Bu hafta içinde açıklanması beklenen diğer bilançoları aşağıdaki tablodan takip edebilirsiniz. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.